ZWCAD Plus 2014 Pro içerisinde array komutunu kullanarak ekranımızda bulunan nesneleri belli bir düzlem üzerinde dizeleme işlemlerine tabi tutabilir ve birden fazla kopyasını oluşturabiliriz. Bu düzlemsel olarak, doğrusal olarak bir dizeleme olabileceği gibi dairesel veya bir çevre etrafında döndürülmüş şeklinde de dizeleme gerçekleştirilebilir. Ekranımızda görmüş olduğunuz gibi belli bir ölçülerde olan, yani 100'e 100 ölçüsünde ve aralarında 10 birimlik boşluk olan küpler bulunuyor. Bunları belli bir şekilde üst üste dizmek istiyoruz. Bunu tek tek kopyala yapıştır şeklinde yapmak yerine Home tab altında Modify panelinde bulunan copy komutunun altındaki array komutunu kullanabiliyoruz. Burada komutu çalıştırdıktan sonra karşımıza bir diyalog kutusu geliyor ve burada kaç, kaç tane parçayı dizmek istediğimizi belirleyebiliyoruz. Öncelikle seçilecek olan Rectangular Array düzlemsel olarak, doğrusal olarak bir dizeleme işlemi gerçekleştiriyor. Polar ise belli bir kutup üzerinde döndürme işlemlerinde uygulamak suretiyle çoğaltma işlemi, array dediğimiz dizeleme işlemlerini gerçekleştirebiliyor. Yapacağımız işlem öncelikle düşeyde ve yatayda kaç adet dizeleme yapılacak onları belirlemek. Örneğin düşeyde 10 adet, yatayda 5 adet kutuya ihtiyaç duyalım. Ve yan tarafta gördüğünüz gibi simgesini görüyorsunuz. Ön izlemesini bize karşımıza gösteriyor. Peki Row Offset bölümünde bir seçilecek nesnenin ne kadar mesafede ötelenmesi gerektiği belirleniyor. Burada öncelikle yapacağımız işlem bir nesne seçmek olacak. Şu şekilde nesnemizi seçelim, Enter tuşuna basalım ve şimdi aradaki boşlukları belirleyelim. Eğer 1 verirsek buradaki kutu şuradaki merkezden bir birim yukarıya çıkacaktır. Bizim vereceğimiz ölçü biliyorsunuz 100'e 100 demiştik. Yukarıya doğru da 10 mm bir boşluk bırakmak istiyoruz. Dolayısıyla 110 olması gerekiyor her iki düzlemde de. Burada bir ön izleme gerçekleştirdiğimizde bakın ekranda dizeleme işlemi gerçekleşiyor. Eğer kabul ediyorsak accept, hayır üzerinde bir değişiklik yapacaksak modify, vazgeçmek istiyorsak cancel butonuna basmamız yeterlidir. Modify butonuna tekrar tıkladım. Buradan diyalog penceresine tekrar geri geldik. Burada da eğer işlemi tamamlamak istiyorsak OK butonu, tekrar ön izlemek istiyorsak Preview ya da iptal etmek için Cancel butonuna basmamız yeterli. Dilersek ölçü girmeden şuradaki mesafe seçicileri de kullanabiliriz. Buraya tıkladığımızda kendisi otomatik ölçecek ve bize buranın ölçüsünü verecek ve o ölçüde bir dizeleme işlemi gerçekleştirecektir. Bakın sadece tıklamak suretiyle aradaki mesafeleri belirledim. İstersem parçanın yarısı kadar tıklama işlemi de gerçekleştirebilirim.
Veyahut da burada 110 değerini klavyeden hesaplamak suretiyle daha önceden yazarak OK butonuna bastığımda dizeleme işlemini tamamlamış olurum. Bunun haricinde bir de dairesel olarak dizeleme işlemini görelim. Ekranda bir daire var ve bu kutuyu daire etrafında dizmek istiyoruz. Bunu yapmak için tekrar array komutunu kullanacağız. Home tab üzerinden Modify panelinden de ulaşabileceğimiz gibi komut satırına AR yazarak ve Enter tuşuna basarak dizeleme komutunu çalıştırabiliriz. Polar Array seçeneğini seçtikten sonra kaç tane olacak ve hangi açıda döndürülecek onu belirlememiz gerekiyor. Burada 4 tane yazılmış. 10 yazalım ve 360 derecede tamamen dönecek şeklinde. Burada yapacağımız işlem bu 360 derecenin merkezini belirlemek olacak. Dilersek bunu 180 derece olarak da belirleyebiliriz. İstersek 270 derece de belirleyebiliriz. O size kalmış bir şey, dizelemenin ihtiyacına göre. Bir merkez belirleyelim, daire merkezini ve bu merkezden itibaren döndürme işlemi gerçekleştirilsin diyelim. Select Object ile parçamızı seçiyoruz. Hangi parça döndürülecek ve ön izleme butonuna bastığımızda bakın kare daire etrafında döndürülerek dizeleme işlemi yapıldı ve 10 adet şeklinde düzenlendi. Peki buradaki açı 180 derece olursa nasıl olacak? Ona bakalım. Görmüş olduğunuz gibi bulunduğu noktadan itibaren 180 derecelik açıyı tamamlayacak şekilde dizeleme işlemi gerçekleştirildi. Alt taraftaki ayarı kaldırdığımızda döndürülecek olan nesneleri, kopyalanacak olan nesneleri döndür şeklindeki ifadeyi kaldırarak ön izlemeye baktığımızda parçalar dönmeden sadece bu daire etrafında dizelenmeye çalışıyor. Tabii ki doğru bir dizeleme gerçekleşmiyor. Parçalar döndürülmediği için bulundukları konumlar itibariyle sadece daire etrafında dizilmiş oluyorlar. Tekrar Modify'a geldik ve parçaları döndür seçeneğini seçerek ön izleme butonuna basıyoruz. Ve görmüş olduğunuz üzere parçaların tekrar dizilmiş olduğunu görebiliyoruz. Burada parçaların varsayılan tutuş noktasını kendimiz de belirleyebiliriz. Şurada orta noktayı seçerek eğer döndürülmemiş bir dizeleme gerçekleştirirsek bakın parçanın daire merkezinde geldiğinde görebiliyoruz. Tabii biz döndürüldüğü için fazla üzerinde durmamıştık. Kendisi etrafında daireni diziyordu ve parçanın merkezini kendisi alıyordu. Ama döndürmeden bir dizeleme yapacağız ve daire merkezinde eşit değilse o zaman buradaki orijin noktalarını da kendimiz belirleme şansına sahibiz. Şu şekilde OK butonuna basmak suretiyle dizeleme işlemini tamamlamış oluyoruz.
Bu dersimizde ZWCAD Plus 2014 Pro içerisinde düzlemsel, doğrusal bir dizelemenin nasıl yapıldığını ve bir daire üzerinde bir çevre etrafında dizeleme işlemi nasıl yapılır onları öğrenmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.